Neden Kocaeli Başiskele diye bazı sorular var. Neden burada yatırım yapmalıyız? Neden buradan bir konut alıyor olmalıyız diye. Bugün TÜİK verilerine göre konuşmak gerekirse Kocaeli'nin en zengin ilçesi Başiskele'ymiş. Ve zaten yeni gelen projelerin çok büyük bir yüzdesinin burada geliştirildiği, aslında burası herkes için bir oturulabilir alan olduğu, İzmit'te de çalışıyorsunuz, Kartepe'de de veya farklı lokasyonlarda da ama çoğu insanın oturmak istediği bir lokasyon. Neden? Sahili var. Yeşilin, doğanın ve denizin insan psikolojisinde ruhunu rahatlattığı ve çok daha iyi geldiği, bu lokasyonlarda denize girmeseniz de yaşamak isteyeceğiniz, yürüyüş yapmak isteyeceğiniz bir lokasyon. Yukarıya çıktığınızda baraj ve birçok tesis varken aşağıda da denizin dibinde hem işletmeler hem keza yürüyüş bantları olsun, yeşil alanlar olsun çok değerli bir ilçe. O yüzden doğru yatırım. Doğru yatırım kısmı çok geniş ama oturmak için almak istediğiniz dairenin konumunu doğru değerlendirmelisiniz. Başiskele bunların Kocaeli için konuşmak gerekirse başında geliyor.